Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane perde makinesi görüyorsunuz işte. Markası Brother. Brother diyorlar da yani. Neyse. Şurada metresi var. Hadi bismillah. Bakalım. Bismillah. Ödüm patladı. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Bu ne ya? Hele ya buradan böyle iniyor. Hele ya burası ne karışık. Arkadaşlar benim babam perdeci. Bu ne ya? Evet işte <laughs> böyle bir makine. Şimdi makinenin altına bakalım. Ulan. Lan neresi lan bura böyle? Nasıl bir şeyse bakın hele. <laughs> Hiç yaklaşmak istemiyorum. Kamerayı yakınlaştırayım ya. Bu ne? Çok korkuyorum. Birden elim kesilirse. Aha işte bu da en önemli parçasından biri motor. Arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Onu kullanma <laughs> kılavuzu yok. Neyse. Hele ya. İpi ne? Ya şu ipi beni garipleştiriyor. Nasıl bir? Öyle geliyor. Böyle. Burada. Hele bakalım şuraya. Lan bu ne lan? Bu ne lan? Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar çok garip bir makine. Bunun bir tane daha makinesi var. Overlock. Hem, duymuşsunuzdur ismini. Mahallelerde duyuru yapılıyor. Halı dikiyor. Hem kesiyor hem dikiyor. Bakalım. Arkadaşlar buradan açılıyor. Buradan kapanıyor. Neyse. Ben açmak bile istemiyorum. Tırstım. <laughs> Neyse. Onun bir parçası var. Bakın şimdi. Buradan çekmece açılıyor. <laughs> Neyse. La bu ne lan? Para. Yok. La bu ne lan? Makinenin çok garip bir parçası. Bu nasıl bir parça lan? <laughs> Çok garip. Hele ya. Ya o değil de yani. Şu halka ay ipi biraz garip. Hele ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Diğerki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.